Merhaba dostlar, bizim Gokhan Sağıt kardeşimden bugün kargo geldi, şiir kitabı. Onun açılışını yapacağız. Gökhan kardeşime teşekkür ederim bu arada. Hem Gökhan kardeşimin reklamını yapalım hem de kargosunu açalım bir bakalım. Nasıl bir şiir kitabıymış Gökhan kardeşimizin. Şöyle açalım. Bugün geldi postaneden. Hay Gökhan'ıma bak ya. Kardeşim göndermiş sağ olsun. Şöyle gösterelim Gokhan Sağıt. Kitabı şöyle çeker misin? Heh. Şöyle bu ön tarafa artık şair kardeşimiz Gökhan. Gökhan kardeşimize destek olalım. Hem YouTube kanalına hem de bizim takipçimiz. Biz onu takip ediyoruz. Ve böyle bir şairimiz var Gokhan Sağıt kardeşimin. Çok anlamlı bir şiirleri var arkadaşlar. Bir engelin yüreğinden şiirlerdir. Engellinin yüreğinden şiirler Gokhan Sağıt diye geçiyor. Biz onu insanın yüreğinde engel olmasın yeter ki. Yani bedensel engel her zaman aşılır ama yürekte insanların engel olmasın dostlar. Çok güzel bir şiir kitabımızı gönderdi. Bunu okuyacağım Gökhan'ım senin için. Çok teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.